Since 2006, I worked for Turkey.
2006'dan beri Türkiye ile çalışma içerisindeyim.
Kendisi Türkiye'de bir muhtemel bir deprem bekliyor mu? Kaç şiddetinde?
Are you expecting a earthquake in Turkey anytime?
Yeah, there are many scientists it's saying that just in front of the Istanbul there would be a big earthquake in soon.
İstanbul yakınlarında birçok bilim adamı yakın zamanlarda bir deprem olmasını bekliyor.
Kendisi bekliyor mu? Kaç şiddetinde?
Are you expecting one yourself?
Huh?
Do you have your own opinion?
Yeah, maybe I don't know when, but maybe soon it will come.
And how big?
Maybe magnitude more than 7 or 7.5, 7.5.
Yakınlarda olması muhtemel ve büyüklüğü de 7-7.5 gibi bir şey olacaktır en fazla.
Bursa'da tsunami dedi az önce.
You talk about tsunami in Bursa.
Okay, that earthquake will affect the tsunami, and the Istanbul is higher, but the Bursa will affect 2-3 meters high tsunami, much lower than the Japanese tsunami.
Tabii deprem bir tsunami yaratacaktır ve İstanbul daha çok etkilenecektir Bursa'dan ama Bursa'da bir tsunami etkisi alacaktır ve bu 2-3 metrelik bir şey olacaktır. Japonya'dakinden çok çok daha alçak.
Tsunami bu İstanbul'da da mı olacak?
Will the tsunami affect Istanbul also?
Hmm?
Would the tsunami affect Istanbul also?
Yeah, Istanbul is much more.
İstanbul'da daha büyük bir etkisi olacaktır.
Peki Japonya çok sık deprem yaşayan bir ülke. 7-7,5 çok bir anlam ifade etmiyor belki, tahribata yol açmıyor ama Türkiye'de büyük tahriplere yol açıyor.
Aha.
Türk binalarıyla karşılaştırdığında ne tavsiye ediyor Türklere?
Japan is a country that has a lot of earthquakes, and 7, 7.5 is not that big for Japan, but in Turkey that it causes a lot of destruction. So what would you suggest Turkish people to do?
I think that even Japan 7.5 is very big earthquake and the affect much such as the 1995 Kobe earthquake.
7'lik bir deprem bile çok büyük olacaktır ve Kobe depremi mesela o boyutlarda olmasına rağmen çok büyük bir hasar oluşturmuştu.
But the Turkey, for Turkey,
Ama Türkiye'de
but the, yeah, Turkey 7 or 7.5 is much more severe for the Turkey.
ama tabii Türkiye'de çok daha ciddi sonuçlara yol açabiliyor 7'lik bir deprem.
Türk binaları yeterli mi?
Do you think Turkish buildings are safe?
I think unfortunately Japanese building will be a little bit stronger than Turkish buildings.
Ne yazık ki düşünüyorum ki Japon binaları Türk binalarından daha sağlam.